Ay Elifsu hala mı sigara içiyorsun ya? Söndür şunu artık. Annem tazı gibi koku alır. Vallahi sigara içtiğini bir anlarsa seni bu evden içeri bir daha sokmaz. Kendi akıbetimi ise düşünemiyorum bile. Hadi söndür şunu artık ya.
Ya boş versene kızım.
Ciğerlerine yazık.
Ya boş ver. Benim ciğerlerimde hiçbir şey yok. Ayna gibi tertemizmiş. Tıp fakültesinde okuyan bir çocukla çıkıyorum, o söyledi.
Hadi ya. <laughs> Bir kafede karşılıklı otururken böyle bluzunun üstünden bakıp söylememiştir bunu herhalde ha?
Üf, yok kızım ya, olur mu hiç öyle şey? Geçen doğum günümde bana check-up hediye etti.
Hı.
Baştan sona kontrol yani.
Hı.
Birlikte staj yaptığı hastaneye gittik. Akciğer, karaciğer komple bakımdan geçtim.
Ay iyi ki böyle uçak uzay mühendisliğinde okuyan bir çocukla çıkmıyorsun Elifsu. <laughs> Bana bak, herif bir roket yapıp seni böyle uzay gezmesine götürmeye kalkardı herhalde. <laughs>
Ay yok, ben roket tutar beni, rokete falan binemem ben. Ama mesela astronomide okuyan bir çocuk olabilir. Ay ne hoş olur, düşünsene Sıdıka, bir gezegen falan keşfederse benim adımı veririz.
Komik kızsın kız Elifsu.
Timur da öyle diyor.
Ha, Timur şimdi bu doktor olan mı yani?
Bir görsen ilah gibi bir oğlan. Ah, üstelik kafası da var ha, sen seversin. Böyle tipi de aynen Leonardo DiCaprio.
Kim?
Leonardo DiCaprio. Hani var ya Bruce Willis'in karısı Demi Moore'la çıkan sarı oğlan, çıtır çocuk. En son Romeo ve Juliet'te oynadı hani. Aslen Virginialı, yay burcu, doğal olarak uğurlu taşı da topaz.
Ay tamam Elifsu, sayma herifin künyesini ya. Ben bir tek Tom Cruise'u bile biliyorum.
Aslen Connecticut'lı.
Her neyse, şimdi senin doktor Timur bu çocuğa benziyor öyle mi?
Aynen kızım, aynen. Leonardo DiCaprio İngilizce hık demiş, Timur burnundan düşmüş.
Ay ne diyeyim ki, Allah muhabbetinizi artırsın. Yakışıklı çocuk herhalde.
Yakışıklı olmasına yakışıklı. O iyi de ne zaman arasam evde ders çalışıyor. Doğru düzgün bir kere çıkabildik, onda da beni hastaneye gezmeye götürdü.
Tıp fakültesinde okumak zor iş kızım. Herkese öyle doktorluk diploması vermiyorlar.
Daha okulu bitirecek de ihtisas sınavlarına girecek. Ondan sonra da mecbur hizmet filan. Of, ölme Elifsu'm ölme. Var ya, esasen bu yakışıklı çocukları okutmamak lazım.
Hı?
Ne olacak, o tiple okumasa da olur. Yani çocuk hayatının en verimli çağında kafasını dersten kaldıramıyor ki.
Anlamadım. Neye göre verimli Elifsu?
Aman sen de anlamıyormuş gibi. Yalan mı Sıdıka? Yani şimdi okulu bitireceğim, askere gideceğim, yok işe gireceğim derken en az 35 yaşında serbest kalır bu çocuk. Vallahi ben zengin bir ailenin kızı olsam çeker alırım Timur'u okuldan.
Ha, vallahi anlamıyorum seni Elifsu. Ha? Hayatın neresinden bakıyorsun sen ya? İnan çözemiyorum. Allah Allah. Bana bak. Doktorların yetişmesini engellersen senin gibi hafif üşütük karıları kim tedavi edecek?
Aman Sıdıka ya, yine başladın deli deli konuşmaya. Çalıkuşu romanındaki idealist köy öğretmeni Feride misin kızım sen? Biraz realist olalım annem ya. Düşünsene bir kere. Güzel olanla parası olan niye okuyup yazsın? Niye dünya meseleleriyle kafasını bozsun ki? İkisinin de nasıl olsa sermayesi var. Bir şekilde hayatları kurtulur.
Evet. Birazcık beyni olanlar da senin gibi insanlar karşısında acı çekerler.
Bak Sıdıka, seninle anlaşalım. Sen bana mesaj verme. Ben de senin odanda sigara içmeyeyim.
Söndür hadi.
Ay ay ay, bozuldun mu hemen? Kız arkadaşımsın diye söylemiyorum. Vallahi tanıdığım entellerin içinde en güzel olanı sensin. Kızım sende hem boy pos var hem de kafa var. Diğer entelleri görüyoruz. Hepsi yamru yumru şeyler. Samimiyim bak.
Sağ ol Elifsu. Ya ben de sana hayranım aslında. Ne güzel işte. Kendine göre hayatın anlamını çözmüşsün.
Kız bak ne diyeceğim. Hayatın anlamı dedin de sana da felsefede okuyan bir çocuk bulsak diyorum. Hem onların böyle çok boş vakti olur. Hem bol bol gezersiniz hem de düşünürsünüz.
İyi diyorsun da Elifsu. O çocuğun sırf felsefe bilmesi yetmeyecektir. Aynı zamanda telepati bilmesi lazım. Yani beni evden gezmem için gönderirler mi sanıyorsun? Ay.
Sıdıka. Ay ütüyü bulamıyorum kız, gördün mü ha? Nerede?
Aa, anne görmüyor musun ya? Ütü elinde duruyor.
Aa, hay Allah. Ay, hatırlayamadım kız. <laughs> Bana bak işte, kafa yok. Siz burada 2 saattir kapandınız, ne yapıyorsunuz bakayım ha?
Hiç. Hiç ne yapacağız Safiye teyze? Havadan sudan konuşuyoruz işte öyle. Felsefe falan konuşuyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Çocuğum artık hava karardı ha? Annen seni merak etmez mi?
Anne ne hava kararması ya? Daha öğlen.
Olsun çocuğum. Şimdi yaz saati uygulamasına geçildi de onun için böyle aydınlık görünüyor. Şimdi hava çoktan kararmıştı. Hadi toplan bakayım çocuğum sen.
Aa.
Ya hayır kız belki evde bir işe yarar ya. Hani bir ütü yapar, bir gömlek yakası kolalar değil mi? Hadi toplan çocuğum sen. Başka bir zaman, müsait bir zamanda gene felsefenizi yaparsınız. Ben de böyle ana kız olarak çoktan felsefe yapmadım da şöyle bir felsefeleşelim diyorum. Değil mi?
Anne.
<laughs> Hadi bakayım al sen bunları da. Bak çocuğum, meyve kabukları var ya, çok daha fazla vitamin var bunlarda. Sen bunu yolda yersin. Hadi bakayım tut. Gerçi sana bunları Timur söylemiştir ama.